Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Yepyeni bir oyuncu kariyeri, daha doğrusu yok ya, yeni bir oyuncu kariyeri serisinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Arda Güler'in oyuncu kariyerini yapacaktım ama bazı yorumlar geldi. Dediler ki abi işte geçen gün de Kim Min-jae yaptın, yine Arda yapıyorsun falan filan. Hep Fenerbahçe'den gidiyorsun. Aslında ben şöyle bir şey düşünmüştüm. Demiştim ki Arda şu anda hani Türk futbolunda herkesin sevdiği bir oyuncu. Hani kendisinin böyle hiçbir takıma bir saygısızlığı yok, herhangi bir şey yok falan. O yüzden dedim ki siz benimsersiniz diye düşündüm ama bazı kardeşlerim ne yazık ki öyle düşünmüyorlarmış. O yüzden de bir de Onur Şahin oyuncu kariyerini çok isteyenler vardı. O yüzden dedik ki biz en iyisi yeniden hem o kardeşlerimizi üzmeyelim hem de Onur Şahin isteyenleri üzmeyelim diye Onur Şahin oyuncu kariyerine dönmeye karar verdik. Sevgili dostlarım, şimdi bu bölümde, yani bu seride biz artık bir Adanalıyız. Geliyorsun mü, gidiyorsun mü, IQ'ün mü gibi kelimeleri oldukça duyabileceğiniz
01 ayrı bir şey abicim.
Adana şivesiyle konuşmaya çalışacağımız bir oyuncu kariyeri olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi bize en baştan ne diyor? Diyor ki işte burada diyor bir şeyler vermen lazım diyor. Şimdi biz orta saha oynadığımıza göre bize ne lazım? Dribbling lazım. Hız lazım. Öncelikle hız çok önemli. Kaç puan alıyormuş burada? 2 buradan alıyor. Buradan da 2 alıyor. 2 2 4 versek. 2 2 4 versek biraz hızlandık. 3 tane kaldı. Onu da dribbling'e verelim. Dribbling'de de biraz top kontrolü mesela önemli. Top kontrolü önemli. 1 puanımız kaldı. 1 puanı atak pozisyonu önemli değil. Top kontrolü, buradan da bir top kontrolü verelim. Evet, 70 overall'lı bir oyuncu olduk. Şimdi kendimiz şey diyor. Defansif baskı, bu asist arkadaşlar. Asist yaptıktan sonra kısa bir süreliğine 15 dakika pas niteliklerini geliştirir ve oyuncuya falsolu pas özelliğini verir diyor. Tamam diyelim, bunu verelim ve buradan çıkalım. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle oyuncumuzu gösterelim bakalım size. Şöyle bir oyuncu oldu. Kendisi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde. Diyeceksiniz ki niye bu şekilde kendisi? Çünkü Adanalı arkadaşlar. Adana'nın Ceyhan, Seyhan mı? Kuzova ne ya? Kuzova ne ya? Ha şey o marka. Adana'nın Ceyhan ya da Seyhan mıydı? Ceyhan'dı galiba. O mahallesinde büyümüş arkadaşlar. Kendisi pembe saçlar falan filan yapmış. Tabi Adana'nın altyapısına falan seçince birazcık da parayı bulunca hemen saçı maçı böyle değiştirmiş, bir şey yapmış. Siz böyle çok göremiyor musunuz bu arada ya? Neyse. O yüzden de biraz böyle mahalle çocuğu arkadaşlar. Yani mahalleden gelen bir çocuk havası vermek istedim.
Hay.
Şimdi oynadığım ülkede Belhanda var bu arada. Avrupa'da hazırlık maçlarına çıkacağız. Adana Girona diye bir takıma karşı oynuyoruz. Bakalım bizi oynatacak mı? Evet, 1-0 önde olarak başlayacağız. Kimin yerine giriyoruz bu arada? Yunus'un yerine giriyoruz. Aa, sağ açığa verme beni ya. Ne olur sağ açığa verme. Haydi bakalım ilk maçımız. Lan taraftarlara bak ya. Oh süper. Yunus eyvallah. Eyvallah Yunus abi. Beyler sağa geçin sola geçin. Bir şeyler yapın tamam. Formalar da çok yakın ha. Neyse. Aman oğlum girdikten sonra gol yemeyelim de. İşte bu. Göğsümle alırım. Bir daha müdahale yaparım. Helal, bırak bana. Ama burada şimdi kaptıracağız ha. Oo, ayağıma kaymalar ha. Yemezler yavrum. Gel gel gel. Ters kanada döneceğim. Çekil kafanı çek.
Belhanda abi. Tekte oynadım. Güzel. Bir daha. Geçmedi be, pardon. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Of, ne biçim vurdu lan öyle. Vallahi iyi vurdu ha. Gel gel Svensson, korkma gel. Gel. Açamıyorsanız şu topu şöyle açın, öğreteyim ya. Çok iyisin. Şimdi gel bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yürü. İçeri girdim. Tekte oynuyorum. Tekte oynuyorum Belhanda abi. Hala aa, offside ya. Belhanda. Nasıl? İyi oynuyor muyum? Lan stoper çıkardı, stoper aldı ya. Bizi şey yapmasın da neyse. Defansa yardım istiyor musunuz baba? Gel gel gel. Gel, ben gel dediğim zaman ileri git. Havadan topa severim baba. Geliyorum geliyorum. Aldım. Al kardeş. Hadi be. Geçmedi, devam. Ulan var ya. Adana için var ya. Ulan ne sıcak be. Süpersin. Şu pası da kimse atmaz. Biliyor musun? Gel gel. Arka direk ortasına gol atarım. Arka direk ortasına gol atarım. Baba. İndir lan. Rövaşata. Gel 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 gel. Gel. Bak böyle vuracaksın. Al işte. Belhanda gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen, önüme geçiyorsun? Bak yaşıma başıma şey yapma, ben hani giderliyim yani ha, ben ufak yaştayım falan filan diye düşünme. Anlıyor musun? Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Hocaya söyleyeyim ben oynayayım, tamam mı? Ben iyi oynuyorum çünkü. Takım ilk maçında galibiyet almıştı. Onur izleyenler daha fazla beğensin diye kendi kendine şive yapmaya çalışıyor ama yapamıyordu. Ama <laughs> ilerleyen dönemlerde daha iyi yapabilecekti. Like'ları bekliyordu Onur şu anda. Montella hocam nasıldım? Eyvallah hocam. Hocam bak, sıkıntın sorunun falan bir şeyin olur. Her zaman buradayım. Baba. Ulan biraz antrenman yapalım. Nasılmış? Ara pas mı istiyor? Yok, havadan pas mı istiyor? Ne istiyor? Havadan pas. Heh şöyle. At onu baba. Ulan bu Adana'nın sıcağında da ne antrenmanıymış ya. Hoca keşke şey yapsa. Antrenmanı iptal etse. Arkadaşlar ikinci maçımız dakika 58'de Monitor'un yerine oyuna giriyoruz. Kim oynuyor? Balotelli oynuyor. Oo, Balotelli babayla aynı takımda oynayacağız. Güzel. Lan İspanya ne güzel yermiş ya. İleride şey olursam falan filan burada oynayayım. Vargas. Eyvallah kardeşim. Lan Vargas'ın yerine kanatta mı oynuyorum ben şimdi? Pres yap baba. Pres yap Balotelli. Canını yediğim. Onu da mı ben alayım? Baba. Golü yedik baba. Aa, Allah'tan olsaydı ne oldu? Bir şey oldu. Geldim baba. Açıl kanattan açıl. Çıkarsın takımı. Geliyorum. Geliyorum. Balotelli baba. Baba bir daha. Baba bir daha at onu. Ah be. Nasıl oynuyorum? Nasıl? Gel buraya gel. Oo, gel buraya. Hepinizi öldüreceğim. Aha.
Hocam bu takımda eşek ben miyim? Baba niye ben tek başıma koşuyorum hocam ya? Aha şimdi Balotelli yürü abi. Baba yürü baba. Balotelli babacım. Harikasın. Bir de araya gönderdim. Ah be. Gel gel. Gel hayırdır lan. Hayırdır oğlum. İspanya'da izleyebiliyoruz. Şekil mi yapıyorsunuz lan? Ha Adanalıyım oğlum ben. <laughs> Ferhat Kaplan'ın, Ferhat babanın o golü yiyeceğini zannettiler ha. Eyvallah Ferhat baba. Gel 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 gel. Adamsın Balotelli, içeri gir. Abi en arkayı gördüm abi. At şunu be. At baba. Allah kahretsin geliyorum. Yemeyelim. Süpersiniz. Şimdi gönder. Gönder akıt. Balotelli abi yürü. Abi yürü be. Abi senin için. At bunu abi. Atın şunu. Ulan senin ben ayağını ya. Hocam. Görüyor mü? Hocam görüyor mü? Şunu çıkar ya. Ulan hoca da Türkçe öğrenmeye, Türkçe kursuna gidiyormuş. Benim yüzümden adamın Türkçesi bozulacak ya. Kim giriyor? Belhanda. Ulan şimdi cama geçer ha bu. Eyvallah. Aa! Aa! Yapacak bir şeyim yok. Uzun vuracağım. Yapacak bir şeyim yok. Sıkıştırdılar 4 kişi. Gel. Eyvallah Gökhan abi. Gökhan abim yürü. Balotelli abi. Adamsın abim be. At bana. At bana lan. Uaa! Bu nasıl kaleci lan? Bu nasıl kaleci? Lan ya şurada bir gol atacağız. Kamil'e bak. Oo ben kullanıyorum. Balotelli abi. Buradan vurursun abi. Buradan vurursun abi. Balotelli abi niye öne geliyorsun be? Geldim yardımınıza. Geldim yardımınıza. Helal be. Geldim. Rahat olun. İlerideyim. Ben tek forvet mi oldum? Ne oldum? İlerideyim ben. Alırsanız var ya. Alırsanız var ya gol atarım. İşte bu. 8 kişi pres yapıyor ama vermem vermem. Gel gel. Oyun nasıl kurulur bak. Bak. Oyun böyle oynanır gel. Eyvallah. Terse döndüm. Ya hocam görüyor musun nasıl açıyorum oyunu? Görüyor musun? Şimdi araya. Bir daha. Vurdum. Yeter lan. Yeter. Adana için gelsin lan. Gelin buraya. Uaa! İşte oğlum gol böyle atılır. Eyvallah gel gel gel. Sarılın. Adamsınız. Nasıl koydum ama? Hocam. Bak burada yaptıklarımı göz ardı etme hocam. Yani ben ilk 11'de oynamayı hak ediyorum. Biliyor musun? Ulan Adana'dan sonra bu İspanya bana çok şey geldi ya. Soğuk geldi.
Lan biz ne kadar sıcak bir yerde yaşıyormuşuz. Gençler ne oldu ama nasıl koyduk? Onur iyi bir oyuncuydu. Ancak eğitimi ne yazık ki çok düşüktü. Eğitim almadığı için kendisi sürekli küfürlü ve argo konuşuyordu. Vaa çaklan! İşte bu Balotelli. Aa, ulan şimdi bunda var ya acayip bir şey vardır şimdi. Kocaman şeyi vardır bunun. Kocaman bir yumruğu vardır, bir şey bir şey yapar bana. Man of the match. Ne yapsam bunu ya? Anneme mi götürsem acaba? Neyse. Mahalledeki çocuklara hava atarım. O 6 tane oyunun gelişim planım gelmiş. Bari şunları vereyim. Nereye versem acaba? Driblingim iyi miydi? Aslında fena değildi driblingim ya. Birazcık şöyle bir beceri hareketleri 4 yapalım da. Gerçi hızlanmam lazım biraz ya. Hoca bu sefer de Yunus'un yerine soktu ya. Ulan bu sefer kanat mı oynuyorum acaba? Neyse gireyim de bari şu maçı kopartayım. Yunus! Nasıl karşındaki oyuncu iyi mi? Ha tamam. Tamam rahat ol, bende o. Daha açık oynuyoruz aynen. Eyvallah Ferhat. Güzel pas Ferhat abim benim. Ne vereyim abime? Çok iyi, hızlı hızlı. Offside var mı? İyi kaçtım ama. Abi kimse gelmiyor ki yanıma. Kime pas vereyim ya? Gel, gelin de pas vereyim abi. Gel. Gel. Balotelli abi değişik bir şey deneyeceğim be. Senin havadan toplarına güveniyorum biliyor musun? İndir baba. İndir baba. La! Beni geçeceğini mi zannettin? La! Aa! Gel buraya gel. Kim artist yapıyorsun lan sen? Hangisi o bende top alan bu muydu? La! Yapmayın be, yapmayın be, yapmayın ya. Ya bu nasıl defans hata abi, anlamıyorum ya gerçekten. Lan var ya şu. Neyse bir tane atarsak. Çıkartın takım abi, çıkartın. Gel bir daha. Eyvallah. Güzel oyun, güzel oyun. Aa, benle kurabilirsin. Benle. Çok iyi pas. Çok iyi pas, giderim ben ona. Ben ona giderim. Ben ona giderim. Aa penaltı. Lan ayağımı kırmaya çalıştı. Ya! Bir tane daha, bir tane daha. Al şu topu. Sana hayırdır lan, bana artistik mi yapıyorsun? Böyle geçerler işte. Böyle ikinciyi de geçerler. Açtım da ortayı. At artık şunu be. Böyle böyle aynen. Ya bu havadan pas ne abi? Bu havadan pas fanteziniz ne sizin ya? Ya bir tane daha yiyeceğiz. Bir tane daha yiyeceğiz. Oğlum hayırdır lan? Bu adamların takım kısaltmasında fuck mak bir şeyler yazıyor. Hayırdır? Bunlar bize mi küfür ediyor? FCK ne? Hadi baba hadi hadi. Sen atana kadar adam geldi be. Sen atana kadar adam geldi be. İyi iyi güzel. Aldım aldım. O senin o. Gel lan buraya.
Oğlum ben sana ne yaptım? Sen bana bir şey yapmadın. O zaman ne benimle uğraşıyorsun? Çünkü şundan dolayı. Senin benimle işin yok da benim seninle var. Baba. Ulan şu maçta şurada bitti. Bir gol atamadık be. At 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 at. Ah be, tam istediğim top ya. Tam istediğim top. Niye böyle? Evet, maç reytingi 7.1 ile oynamış. Oynanan dakika 30 dakika olmasına rağmen 8.9 km koşmuşuz ama ne yazık ki verimli olamadık. Çünkü sağ kanadı biraz yadırgadık. Benim de hatam var arkadaşlar. Oo, bu arada man of the match'ız yine. Sağ kanadı yadırgadık biraz. Sanki böyle sol kanadı daha çok geldik değil mi? Bir önceki maç orada oynadık, o yüzden olabilir. İşte bu be, işte bu. Hocam adamsın sen, adam. Sen beni burada işte tek oynatıyor, camda oynatıyor. Süpersin hocam ya. Vargas solumda, Vargas'ı atarım. İlk 11 başlıyorum, eyvallah. İtalya'da güzelmiş he, ne manitalar var dışarıda. Şu maç bitse de manitalara gidip takılsak ya. Hocam maç sonunda kazanırsak şey yapabiliyor muyuz? Kulübe mulübe gidebiliyor muyuz? Manitalar kovalayalım biraz, manita kovalayalım. Oğlum bunlar ne güzel pas yapıyor ya. Almayı düşünüyor musunuz abi adamdan, yoksa adam işimizden mi geçsin bizim? Adam ne geçti be. Uf. Adamlar ne gol attı be, helal olsun. Vallahi helal olsun. Güzel gol attılar, kabul edelim. Bana bırak, bana. Ellemeyin. Gel bir daha. Bir daha gel. Gel abi. Gel baba. Gel babacım. Gel babacım. Ah be. Korner hocam. Ah. Çime çarptı ayağım ya. Toprağa çarptı. Aman aman Ferhat. Ferhat hızlı. Ferhat hızlı. Baba biraz hızlı oynayayım be. Biraz hızlı oynayayım be. Bir top atana kadar yıl geçiyor be. Yeter lan! Bu ne ya, sabahtan beri topu dokunamıyorum. Tut biraz, tut. Yok abi, kime topu atsam kaybediyor ya. Kendim mi oynasam ne yapsam? Hoca da kızar ama. Aha, bir tane daha yedik. Bir tane daha yedik. Belli abi. Belli, bir tane daha yedik. Bizim defans. Nerede bu? Gel buraya gel. Bu adam manyak mı nedir ya? Bu adam kim ya? Aa, Joao Pedro. Lan bu seneye Fener'e gelmeyecek mi? Vay be. Joao Pedro'ya bak. Fenerbahçe'yle adı alınıyordu he. Ulan ben de Fener'e transfer falan olursam var ya, belki Joao Pedro'yla oynarım seneye. Adam iyiymiş he. Bize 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 bize. Şimdi araya. At bunu. At, daha ne yapayım ben? Ben daha ne yapayım ya? Lan pas ver. Ulan pas versene. Sen gel lan buraya gel. Ne oluyor lan sana? Şş, buraya gel buraya. Ne pas vermiyorsun oğlum? Heh, aynen böyle pas vereceksin işte. Böyle pas vereceksin. Oh be. Nasıl dokundu? Eyvallah hocam. Eyvallah, beni alkışladığını biliyorum. Eyvallah hocam. İndirin. Hadi be. Devam ki. Gel baba. Gel konuşmam. Ha, adamsın. At bunu. Bak pasın güzelliğine bakar mısın? Pasın güzelliğine bakar mısın? İndir. Hadi be.
Ulan iyi geliyoruz da şuraya pas atmıyorlar bana ya. Lan kötü de oynamıyoruz aslında. Pozisyonda giriyoruz ama atamıyoruz ya. Balotelli'yi soksa var ya hoca, belki de işler değişir. Ne oluyor? Balotelli mi giriyor? Eyvallah hocam. Hocam duydu beni hocam be. Balotelli abi gel. Abim benim. Abilerin kralı. Sen var ya. Adamın kralısın. Balotelli abi. Tekte abi. Yürü abi Balotelli abi yürü. Abim yürü. Abim yürü. Pardon abi, biraz gaza geldim galiba. Aha. Aha. Attım bunu. Attım bunu. Yine kurtarıyor ya. Yine kurtarıyor ya. Abi. Pas pas. İndir. Bir daha indirin. Ulan bütün topları aldılar ya. Al kardeşim. Bir daha bana. Şimdi sizin işin. Ulan yeter lan. Her şeyi kurtarıyorlar ya. Kardeşim bir şeyin var mı? Varsa bana söyle kimin yaptığını, hemen aklını alacağım onun. Bak bak. Bak yine yiyorduk bak. Eyvallah abim. Açtım. Aa pardon. Pardon. Pardon arkadaşlar. João Pedro buraya gel gel. Kardeş bak seneye Fener'e falan gidersen benden bahset, tamam mı? João Pedro gel lan buraya. Lan hakem kadınmış lan. Hocam selamünaleyküm. Ben Onur yani Adana'dan. Yürü yürü. Al bunu. Gel tekrar. Offside canım benim, öyle ortam açılır. Öyle ortam açılır. Hocam. Bak. Balotelli bile söylüyor orta açılmaz diye. Hocam hoca nerede ya? Hocam bir gelsene, bir şey yapacağım. Aa, şu topu alamadık. Neyse ben hocanın yanına gideceğim biraz ya. Hoca kadınmış. Hocam merhaba öncelikle Onur ben. Adana'da yaşıyorum. Hocam bir gelsene, bir şey diyeceğim. Bir dokun. Hocam ben Onur bu arada. Şey yapıyorum ben. Okuyorum, üniversite okuyorum. Gayet kendimi geliştirmiş bir insanım hocam. Tanışmak isterseniz de Instagram Crazy Boy. Crazy Boy Adanalı Onur. Ferhat! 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 Oğlum atsana! Yürü şimdi be. Geliyorum. At onu. Balotelli abim. Abim senin için. Geçmedim abi, özür dilerim. Gel. Balotelli abi. Adamsın. Atın artık. Atın artık. Atın artık. İşte bu. Al topu al. Topu ver lan. Bir tane de ben atayım. Bir tane daha, bir tane daha atacağım. Topu alsana oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz manyak? Ya buraya gel. İyi pres, iyi pres abi. Balotelli abi iyi pres. Abi ikili. Abi ben bu taraftan sen o taraftan be. Tost yapacaktık adama. Abim gel abim. Açtık aşağı. Geliyorum. Akintola sakin canım. Balotelli abi. Belhanda abiyi gördüm. Atın bir tane daha be. Abi. Ah be süpersin Balotelli abi, özür dilerim. O an bekleme. Ne var lan?
Aa, bir tane daha yedik, tamam. Şimdi öküz gibi vurur bak şimdi izle. Bak ben biliyorum abi be. Bunlar var ya, bunlar şey yemişler. At eti yemişler bak nasıl vuruyorlar bak toplara. Nasıl çalışıyorlarsa antrenman. Lan oğlum Şampiyonlar Ligi'ni mi kazandınız lan? Ne bu sevinç? Balotelli abi. Adamsın, çekil önümden lan. Çekilse önümden vuracağım ya. Baba vur ona. Baba vur ona. Sen büyük büyük topçusun. Bak. Şöyle yapacaksın. Hadi be. Şunu ben Adana'da deniyordum. Mahalle maçlarında oluyordu da burada olmadı ya. Evet arkadaşlar, Man of the Match olamıyoruz çünkü rakip takımda bayağı iyi oyuncular var. 8.9'la Joao Pedro Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu. Bu oyunda dedi ki Fener'e gelecek sezon gelmeyecek mi falan filan dedik. Yani sanki bilmiyormuş gibi yaptık. Burada ama takımımızın en iyi oyuncusu olduk ve Avrupa'ya veda ediyoruz sanırım. Cagliari'ye yenildikten sonra da Avrupa'ya veda ediyoruz. Evet, Avrupa'ya veda ettik. Şu anda takım üzgün. Şöyle bir bakalım ne durumdayız. Tabii lig maçlarımız var. Lig maçlarında 3 gün var antrenman. Antrenmanı kaçırmayalım arkadaşlar. Antrenman yaptıralım şöyle bir oyuncumuza. 4 tane de beceri puanımız var. Onları biraz daha biriktirelim. Çünkü daha lige çok olduğu için arkadaşlar antrenman kaçırmadan şu antrenmanlarımızı geliştirerek biraz daha şey yapalım bakalım. Sezon öncesinde sağlam performansına çok etkilendim. Sıradaki maçta seni ilk 11'e alacağım. Maçlarımızın rekabet seviyesi artıyor. Yeni, daha zor bir görev seni bekliyor. Buna hazır olduğunu umuyorum diyor Vincenzo Montella. Arkadaşlar bu Vincenzo Montella zamanında Roma'da falan oynuyordu. İnanılmaz bir oyuncuydu. Benim ufaklığımda izlerdim. Kısa boyluydu, böyle uçuyordu, pırpırdı. Montella çok iyi bir oyuncuydu. Şimdi hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve ligin ilk maçı Adana Spor Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Kendi sahasında 9 tane de seviye puanımız var. Bunları bir sonraki bölümde vereceğiz arkadaşlar. 9 tane puanımızı bir sonraki bölümde vereceğiz. Ve aynı zamanda da ilk bölümde ikinci bölümde Fenerbahçe mücadelesiyle ligimize başlayacak. Çok seviyorum sizleri. Like'sız bırakmayın lütfen. Kendinize yakın. Bay bay.